3, 4, 5, 6 yıl artık ne bilmiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Mete ile beraber ne yapıyorduk biz?
Hapishane yap. Hayır, hapishane diyorum. Saklambaç oynuyoruz. Kendi yaptığımız evlerde saklanıp birbirimizi bulmaya çalışacağız.
Evet.
Bulan ödül alıp bulamayan da yarın okula dayak yiyecek. Evet.
<laughs>
Evet, haydi başlıyoruz.
Ya tamam kanka yapalım da ama nasıl saklanacağız oğlum?
Haydi Kıvanç, başla.
Anladım da yani nasıl yapacağım ben bunu? Neyse ben yaparım. Ha, arkadaşlar bu arada küçük bir reklam yapayım ben size. Şöyle ben saklandım şu an, bekliyorum. Size bir küçük bir reklam yapayım. Yakında RDR2 videolarımız başlayacaktır. <coughs> RDR2 videolarımız başlayacaktır. Yani bunları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. 1500 abone olmamıza çok az kaldı. Lütfen abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bu tür videolardan daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve yakında bir soru cevap yapmayı düşünüyorum ve bu unuttum. Bu videonun altına sorularınızı yazabilirsiniz. Bu şekilde şey yapacağız. Soru cevap yapacağız. Yanımda büyük ihtimalle Mete de olur bu soruları cevaplarken. O da kendi cevaplarını verir. Bu şekilde yaparız. Öyle yani. Şimdi ben bekleyeceğim. Mete yapınca videoyu tekrar başlatırım. Evet arkadaşlar, ikimizinki de bitti sonunda. Şimdi ilk önce kimin şeyiyle başlayalım?
Senin. Ama hayatta kalmayı aç, bir de sen iksir iç.
Tamam. Arkadaşlar benimkinde siz görmediniz. Ben kısaca anlatayım. Arkadaşlar şimdi buradan Mete girecek, tamam mı? Buradan girecek. Burada bir sürü kapı var. Buradan girecek. Acaba nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Diyecek. Buradan bir tanesini kırması lazım. Hangisi olduğunu ben de hatırlamıyorum. 3 tane blok kırma hakkı var o yüzden. Buradan bir tanesini kıracak. Buradan bir tanesini kıracak. Yani o benim olduğum yeri bulmaya çalışacak. Ben de neredeydim? Şurada bir yerdeydim ben de. Hatırlamıyorum. Öyle bir şey işte. Ben ona da anlatacağım şimdi.
Öyle yani. Bu kadar benimki. Gel sana da anlatayım şimdi.
Hayır, bana anlatma. Neyi anlatacağım bana?
Ha işte ne yapman gerektiğini anlatacağım, gel.
Tamam, anlat.
Ne yapıyorsun sen? Oğlum bak eğilince ismin gözükmüyor.
Sen eğil bakayım. Yo, gözüküyor.
Ama çok hafiften gözüküyor.
Oğlum ben görürüm ki. İksir iç bak yine de oğlum, çok rahat görürüm ben seni.
Tamam o zaman ben saklanıyorum.
Tamam, saklan. İksir iç, saklan.
Ya bekle, anlatmayı unuttum sana, gel.
Ya oğlum 3 blok kırma hakkımız var. Hatta blok kırma hakkımız yok. 3 kere vurma hakkımız var kılıçla.
Bak kanka buradan bir yerden ben altta bir yerdeyim kanka. O yüzden.
Neden altta bir yere gittin sen de o zaman?
İşte o yüzden hatta kanka bir çıkar mısın? Ben bir şeyler daha ekleyeyim buna. Sen rahatça bul.
Hızlı ol. Hadi.
Kanka şeyleri takip etmen lazım orada. Okları takip etmen lazım.
Tamam, hayatta kalmayı açıyorum o zaman.
Tamam aç.
Sende de hayatta kalma değil mi şu an?
Evet. Ha, ama beni bulman zor. Ben gerçekten zor yaptım şimdi, kabul ediyorum.
Tamam. Oğlum bu ok nereye gösteriyor? İki tane ok birbirini gösteriyor.
İşte demek ki orada bir yerde.
He.
Yani navigasyon gibi düşün. Böyle yaklaştın. <laughs> Of ya.
Basitti bu. Dur şimdi sen burada bekle, ben gideyim. Bir de kafana zırh giy. Kıvanç.
Neden?
Kıvanç. Sen zırh giy. Ben senin geldiğinde göremem.
He tamam.
Geldiğini görmem için zırh.
Oğlum ben yaratıcıda olsam olmaz mı ya?
Oğlum olmuyor ki.
Ben de bir tane kafa alayım ya. Ben ne kafası alayım? Ender Dragon.
Tamam, varsa inan. Of ya, şu tipe bak oğlum ya. Bak bak, yakışıklı bak, yakışıklılığını.
Kıvanç, hadi gel, bekliyorum.
Tamam, geliyorum. Ama sen bana ne yapmam gerektiğini anlatmadın.
Bir şey yapmayacaksın ki, direkt geleceksin. Birkaç tane vurma hakkım var.
Öyle bir şey.
Üç tane vurma hakkım var Kıvanç. Yalnız çok iyi saklanmamış mıyım?
Evet, çok iyiydi ama kanka azıcık geride durmuştun. O yüzden çok kolay buldum.
E şimdi ne yapacağız? Bence bu videoyu burada bitirelim.
Tamam kanka, ben sana nasıl saklandığını göstereyim mi bak.
Göster.
Bak, böyle duruyordun kanka.
Geri böyle. Dur bekle. Oğlum, ben eğilmiş duruyordum. Eğil.
Kanka zaten eğiliyorum. Tam böyle değil de azıcık gerideydin yani. Oradan anladım ben senin olduğunu. Neyse, evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Ya öldürmeseydin keşke.